Kapattın mı Feyyaz abi?
Son bir şeyim var.
Allah aşkına be. Abi affet, bilsem oturmazdım.
Otur oğlum. Otur iç çayını otur. Otur oturmasına da bir haller var sende. Onu anlat bakalım önce.
Yok be abi. Cumali abileri gördüm de.
Ne var bunda?
Mangal yapıyorlardı.
Oh afiyet olsun. Kim kimdiler?
Metin abi, Medet, Salim.
Demek Medet Bey sahalara döndü ha? Başka?
Rakı makı da vardı abi.
Oh yarasın. Yamaç abin var mıydı?
Yok abi, o yoktu.
Ne oğlum sen de git yanlarına. Lan bırak. Çay may yok sana. Yürü eve gidiyoruz. İşimiz var. Yürü takıl peşime. Feyyaz kapatırsın dükkanı.
Tamam abi.
Kendinize dikkat edin. Elinize yüzünüze bulaştırmayın.
Merak etmeyesin. Bu defa başlarına ben gideceğim. Madem Vartolu Sadettin olduk, o zaman sahalara geri dönelim değil mi?
Gerek yok evlat. Çocuklar halleder.
Yok. Israr ediyorum. Hatta seni dinlemiyorum. Gidiyorum. Bakalım paslanmış mıyız, yaşlanmış mıyız? Ecevit sen şu arabaya bin. Hadi bakalım madem baskın basanındır gidip basalım.
Sen süreydin abi hayran.
Sen süreydin abi hayran. Senin şoförü mü var bin?
Oui.
Ey.
Yamaç, geliyor musunuz oğlum?
Nereye?
Boztepe'ye. Söylemiştim Damla'ya. Size ulaşamayınca onu aramıştım. Hay Allah. Bir karışıklık mı var?
Yok. Bir karışıklık yok Bilal amca. Geliyorum ben. Sen bana detaylı bir adresi atar mısın? Geliyorum.
Lorke, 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 dellale lorke, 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 hanım lorke, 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 lorke.
Bırak şimdi türküyü oynamayı da. Hadi gaza bas yetişelim şuraya.
Ula oğlum biz içimizde ayı bağırırken siz düğün salonunda kurtlarınızı döktünüz.
O ayıyla senin arandaki bir mesele. Ben karışamam. Bas gaza yetişelim.
Geliyorlar abi. Allah vere de bir aksilik çıkmadan şu işi bir halletsek. Dur bakalım nereye? Parayı yerde bulsam bile say demişler. Bir dakika.
Haydi gözümüz aydın.
O ne lan? Frene bas frene.
Ya abi hayran ben ne yapıyorum sence ya? Durmuyor.
Lan. Çök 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 çök.
Merak etme. Yakında taş ocağı var.
Lan oğlum bir yerimize gelecek ya.
Oğlum yeter.
Ben alayınızı
Hey hey indir indir indir. Çök. Kimse ateş etmeyecek. Duydunuz mu? Kimse ateş etmeyecek.
Abi!
Ne abi abi? Kimin yaptığını biliyor mu da sıkıyor? Bekleyin, bende. Yamaç! Bak Allah göstermeye bir yerimize gelecek, kaza çıkacak. Hadi bırak bizi. Hadi gidelim, baskınımız var. Güzel güzel basalım. Ne oluyor lan? Çıkardın ama ya.
Abi ne yapacağız?
Ne bileyim ben ne yapacağız? Bunu Yamaç abinizle Diyarbakır yoluna halay çekmeden önce düşünecektiniz.
Ula oğlum ayıptır ya. Hem de benim memleketin türküsüyle alay çektiniz ha.
Sen hele hiç konuşma. Şu iş ikinciye patlasın. Bizzat senin sünnetinde halay çekeceğim ben o zaman.
Bize müsaade Bilal Bey. Paranız eksik değil. Gidiyoruz. Hadi biz de gidelim.
Şş, bir sessiz olun bakayım. Bitti. Cephanesi bitti. Kalkın şu taşları, ağaçları kaldıralım şuradan. Kalk. Hadi haydi haydi haydi. Gel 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 gel. Ya babanın oğlunu ama bu yapılır mı ya? Birimiz öleceğiz ya. Oh. Çok pis oyuna geldik. Ama o şahıs sever bu akıl oyunlarını. Baş harfi de Yamaç Koçovalı.
Sanki bitti ha? Hadi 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 gençler. Gelin bu taşları maçları kaldırak gelin.
Bırak bırak. Atı alan Diyarbakır'ı geçti.
Ya abi hayran hatırlatmasana şunu ya.
Helal olsun Beydiriz. Bin kere helal olsun.
Bilal amca, geliyorum.
Allah razı olsun oğlum. Sayenizde benim işim tamam. Parayı aldım dönüyorum.
Sen iyiysen sıkıntı yok Bilal amca. Tamamdır.
Tamam. Halledeceğim ben.
Neyi halledeceksin lan? Bu kaçıncı oldu? Yamaç ipini kopardığı gibi geliyor. Sen bile durduramıyorsun işte. Gördün.
Durduracağım.
Bak Salih. Kardeşin diye kıyamıyorsun. Zarar zeval gelmesin istiyorsun ama bu iş böyle olmaz. Bu çocuk seni ezmeyi göze almış bile.
Beni hiç kimse ezemez. Ne küçüklerim ne de büyüklerim.
Ben halledeceğim. Bilal'i de ben halledeceğim. Yamaç'ı da ben halledeceğim. Hiç kimse karışmayacak. Hiç kimse.
Ananı avradını ya. Oh.
İyi misin Medet?
Ah, yuvarlandım.
Fark ettim.
Ne oldu ya gece gece?
Mangalda işiniz bitti mi?
Ha, bitti.
Versene.
Vereyim.
Ayağa kalk, beline tak, düşman gözüne bak. Yağmurdan doluya, mengeneden cendere, yollar bizi hak. Kurşun bıçak tokat, yumruk tekme sokaklarda yaşar okan akar. Durmaz derin koma atar damar. Silindir gibi geç dertler asfalta benzer işler döndü terse ensemde sorumluluk ve dirayetle derde deva gelen ellerle. Sırtımdaki bıçakları say sokan belli ve sığ sebeple el ele verince mahallem küllerinden dirilir anka kuşu gibi fırtına tipi. Mahallemin yolu bir, dertlerimiz deniz gibi serindirin. Yüzme bilmek yetmez açılma, tsunami gibi döneriz. Mahallemin yolu bir, zincirleri kırıp da güçleniriz.
Abi yine yangın.
Dosta kardeşe aileme dokunma, tsunami gibi döneriz. Kire bulanıyor bu savaş, daha yeni başlıyor. Gölgeler suretlere dönüyor çukurdan. Kaçış yok, kaçış yok. Kana kire bulanıyor bu savaş,
İdris amca bana söz verdi. İdris amca bana izin verdi. İdris amca Aliço'ya izin verdi. İdris amca Aliço'ya söz verdi. O bana söz verdi. O izin verdi.
Tepe atar sokak yanar, cephe koyar
Ecevit. Söyle de ellemesinler.
Nasıl abi?
Bıraksınlar. Yansın. Ha. Ama Aliço'nun kulübeye sıçramayacak. Orası yanarsa ben de sizi yakarım ona göre. Hadi.
Beyler bırakın, bırakın. Söndürmeyin, bırakın.
Mahmut!
Tamam söndürme, bırak. Bırak.
Buyur abi. İş yeri sahiplerinin haberi var mı bundan?
Haber verdim abi.
Pekala hadi.
Söndürmediler mi? Nasıl lan? Tamam tamam geliyorum.
Kaçış yok, kaçış yok.
Gözüm kana kire bulanıyor bu savaş.
Selamun aleyküm. Ben seni aile babası sanıyordum ya. Değil misin, tek misin? Öyle mi? Ev boş yani. Güzel. Şimdi anlıyorum. Senin bu yuva meselesini anlamaman normal. Neyse hadi git sen dükkanını kurtar. Git git. Vartolu'ya da söyle. O düzeltsin, ben bozarım. O söndürsün, ben gene yakarım. Roma'ya kadar. Git. Beni delirtmeyin.
Günaydın.
Karacam, günaydın. Hayırdır bu saatte?
Amca çağırdı da bir mesele varmış.
Nedir?
Hiç bilmiyorum.
İyi.
Sen nereye?
Ufak bir işim var. Sorarsa kahveye gitti dersin, tamam mı?
Tamam.
Gelebilir miyim lütfen?
Aliço gerçekten aç değilim.
Efsun. Ben yaptım. Senin için.
Aliço ben yani hiç yiyebilecek şeyde değilim ama gerçekten.
Lütfen.
Eline sağlık.
Afiyet olsun lütfen. Yamaçtır belki. Yamaçtır. Ben bakarım.
Hı. Aliço, bir hoş geldin yok mu? Hayırdır, küs müyüz?
Niye geldin?
Seni götürmeye geldim.
Nereye?
Bir şey göstereceğim sana.
Gelmeyeceğim, gelmem seninle.
Gelmem gelmeyeceğim ne ya Aliço? Biz senin düşmanın mıyız? Herkesi geçtim, sen yapma bari. Gel hele.
Evet Aliço. Sen bir bakarsın. Boya moya bir şeye ihtiyacın olursa haber verirsin. Bak her yer yandı kül oldu. Senin evine en ufak bir zarar gelmedi.
Evim.
Evin tabii ya. Artık senin. Yani zaten hep senindi de.
Salih. Geri gelmezler değil mi? Bir daha dönmezler.
Yok. Sen merak etme. Hiçbir şey yapamazlar. Ben senin diyorsam senin ya. Bitti.
Benim.
İyi. Hadi bana eyvallah.
Salih. Sen iyi bir insansın.
Öyle mi diyorsun?
Öyle mi diyorsun?
Eyvallah. Eyvallah abiciğim. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hayrola, yüzün gülüyor.
Gülüyor tabii ya. Gülmez mi? Canım bir çay kapı ver be.
Sübhanallah. Dün gece moralim pek bir bozuktu. Düzelmişim maşallah.
Düzeldi tabii. Niye düzelmesin? Neticede bu hayatta her şeyin bir rövanşı var değil mi?
Rövanş derken?
Eyvallah Feyyaz. Ya sen bana Bilal meselesinde bir sıkıntı var demedin mi?
Dedim.
Tamam işte ben de o sıkıntıyı hallediyorum.
Nasıl olacak o iş?
Sen arkana yaslan, keyfine bak. Çayını kahveni iç. Ben de dedim mi? Ben de.
Eyvallah eyvallah. Haber geldi, işlem tamam.
Ya ne olacaktı? Hadi.
Hayrola evlat? Nereye?
Bu gece benim ufak bir işim var. Yarın sabah hayırlı haberlerle gelirim. Hadi eyvallah.
Hadi hayırlısı.
Aliçom!
Yamaç! Yamaç! Bak Salih evimi verdi bana.
İşte bu Salih. Ne dedi sana?
Aliço artık burası senin. Gerçi hep senindi.
Doğru demiş.
Doğru doğru. Bak az kaldı. Bunları şuraya atacağım. Sonra süpürge yapacağım. Süpürge süpürge her yeri. Ondan sonra içeride biraz iş var. Sonra evimde oturacağım. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Sen nasıl istersen Aliçom.
Gel gel içeriği göstereyim.
Şimdi gelmeyeyim. Sen buraları güzelce toparla, temizle, süpür. Kitaplarını yerleştir. Ondan sonra gelirim tekrar. Ben de gideyim ki kendi evimi kurayım değil mi Aliçom?
Kendi evin mi?
Evet.
Kur kur. Kendi evini kur. Teşekkürler emmi.